Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir başka içerikle karşınızdayım. Umarım keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Bu videoda Kospet'in yeni üyesi Tank X1'i inceleyeceğiz. Firmanın iddiasına göre dünyanın en sağlam akıllı bilekliği. Acaba öyle mi? Kospet deyince aklımıza farklı tasarımlarda askeri standartlardaki birçok testten geçmiş sağlam akıllı saatler geliyor. Ancak Kospet bu sefer akıllı saat yerine bir akıllı bilekliği piyasaya sürdü. Önceki modellerin tüm özelliklerine sahip ancak daha zarif, daha hafif ve daha ince. AMOLED ekranı, Always On Display, sağlık takibi özellikleri ve 70 adet aktivite modu bulunuyor. Kospet Tank X1 siyah ve gümüş renkte 70 dolardan satılıyor. Akıllı bileklik kare bir kutuyla geliyor. 2 yıl garantisi, Gorilla Glass camı ve IP69K sertifikası olduğu belirtilmiş. Yan tarafta da birazdan değineceğimiz özellikler yer alıyor. Kutudan kullanım kılavuzu, şarj kablosu ve Kospet Tank X1 çıkıyor. İnce, dikdörtgen bir yapıya sahip. Şık duruyor. Sağ tarafta güç geri tuşu, solda da spor aktivite tuşları bulunuyor. Bu saatte 30 mm kayış kullanılmış ve bu kayış vidalarla sabitlenmiş. Şeklinden dolayı farklı bir kayış takmanız mümkün değil. 1.47 inç 198'e 368 piksel AMOLED bir ekrana sahip. Always On Display özelliği var ve camda da Gorilla Glass 3 kullanılmış. 230 mAh bataryası ve IP69K sertifikası var. Ayrıca bu bileklik askeri standartlardaki 15 farklı testten geçmiş. Sıcağa, soğuğa, suya, toza ve darbelere karşı dayanıklı. Tank X1 için şu anda piyasadaki en sağlam akıllı bileklik demek yanlış olmaz. 230 mAh'lik dahili bataryası var. Always On Display özelliğini açık bırakır. Diğer tüm özellikleri de kullanırsanız şarjı 2 gün gidiyor. Ama Always On Display'i kapatır, bildirimleri, mesajları, sürekli sağlık takibini kapatırsanız o zaman batarya süresini 2 haftaya kadar çıkartabiliyorsunuz. Ayrıca bu bilekliğin bekleme süresi 50 gün. Tabi Bluetooth bağlantısı kapalıyken. Yüksek ışıklı ortamlarda dahi ekranı rahatlıkla görebiliyorsunuz, AMOLED ekran olduğu için. Ancak ekrandaki simgeler ve metinler boyutundan dolayı bana çok ufak geldi. Yani görebilmek için dikkatli bakmanız gerekiyor.
Ayrıca benim gibi tombik parmaklara sahip olanlar için bu bileklik pek ideal değil. Parlaklığı açıp kapatırken bayağı zorlandım. Ekran dokunmatiği gayet güzel. Türkçe dil ve karakter desteği mevcut. Ekrana 3 saniye basılı tuttuğunuzda 5 farklı kadrandan birini seçebilir veya uygulama üzerinden dilediğiniz fotoğrafı arka plana koyabilirsiniz. Ekranı yukarıdan aşağıya sürüklediğinizde kısa yol çekmecesine ulaşıyoruz. Yeni çıkan tüm Kospet modellerinde olduğu gibi bu akıllı bileklikte de 70 tane aktivite modu bulunuyor ve bu modlardan 6'sını otomatik olarak algılıyor. Ekranı aşağıdan yukarıya sürüklediğinizde bildirimleri ve mesajları görüntüleyebilirsiniz. Ekranı sağdan sola sürüklediğinizde de farklı kısa yollar var. Menüye girmek için ekranı soldan sağa sürüklemeniz yeterli. Spor aktiviteleri, adım sayar, nabız, kandaki oksijen seviyesi, uyku, tansiyon, mesajlar, hava durumu, alarm, müzik, nefes hızı diye bir uygulama konulmuş, nefes egzersizi, hesap makinesi, kronometre, zamanlayıcı, deklanşör, telefonumu bul ve ayarlar menüsü bulunuyor. Always on Display ile ilgili farklı seçenekler mevcut. Daima açık ekranı aktif ettiğinizde 3 farklı stili seçebiliyorsunuz. Saat kadranlarını değiştirebilir, dili seçebilir, tarih ve saati ayarlayabilir, parlaklık seviyesini kontrol edebilir, biraz önce bahsettiğim spor tanıma özelliğini aktif hale getirebilir, enerji tasarruf modunu açabilir, uygulamayı indirebilir ve sistemle ilgili diğer ayarlara ulaşabilirsiniz. Geldik bağlantı kısmına. Bu akıllı bileklik Bluetooth 5.1 teknolojisine sahip. Yani Android ve iOS işletim sistemli cihazlarınızla uyumlu. Uygulamasının adı ise Kospet Fit. Uygulama 4 farklı sekmeyle açılıyor. Ana sayfadan adım sayar, uyku, kalp atışı, kan basıncı ve kandaki oksijen seviyesiyle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Spor bölümünden tüm aktivite bilgilerinize ulaşabilirsiniz. Ayrıca uygulama ile ilgili şunu söylemem gerekiyor. Birden fazla Kospet saatiniz varsa hepsini aynı anda uygulama üzerinden kontrol edemiyorsunuz. Bir öncekinin bağlantısını kesip yeni saati veya bilekliği tanımlamanız gerekiyor. Cihaz kısmından saat arayüzüne girip kadranları değiştirebilir, dilerseniz istediğiniz bir fotoğrafı bilekliğin ekranına koyabilirsiniz. Kütüphanesi de oldukça zengin. 24 saat boyunca nabız ve kandaki oksijen takibini aktif edebilir, Gelen çağrı hatırlatmasını açabilir ve bilekliğin gelen mesajları göstermesini de aktif edebilirsiniz. Ayrıca uygulama bazlı bildirimleri açıp kapatabilirsiniz. Bileğinizi kaldırdığınızda ekranı uyandırma ve rahatsız etmeyin modu da diğer seçenekler arasında. Sonuç olarak havada, karada, suda, aktivitelerde her yerde kullanabileceğiniz bir akıllı bileklik arıyorsanız şu anda piyasadaki en sağlamlardan bir tanesi Kospet Tank X1. Ben bu akıllı bilekliği gerçekten çok beğendim. Zarif göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok sağlam ve sadece 52 gram. Çok güzel bir AMOLED ekrana sahip, Always On Display özelliği, 70 farklı spor modu, sağlık takibi, uyku özellikleri ve ekstralar. Geldik akıllı bilekliğin eksi taraflarına. Altimetre, dahili GPS, dokunarak ekranı uyandırma ve telefon görüşme desteği bulunmuyor. Fiyatına göre de gayet makul bence. Peki siz nasıl buldunuz Kospet Tank X1'i? Lütfen yorumlarda paylaşın. Ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.